11 Şubat 2022'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Şöyle ki, Müslümanlar Mekke'ye yaklaşınca bir dişi köpek havlayarak geldi ve yaklaşır yaklaşmak sırt üstü yattı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yeşil giyinmiş birliği belirdi. Bayrak tutmuş vaziyette muhacir ve ensar dahildi ve 1000 ensar demir zırhlar içindeydi. Hazreti Resulullah kendi bayrağını Hazreti Sa'd bin Ubade'ye vermişti ve o ordunun önü sıra gidiyordu. Hazreti Sa'd bin Ubade Ebu Süfyan'ın yanından geçerken onu tehdit etti. Bunun üzerine Ebu Süfyan Hazreti Abbas'a bugün beni koruyan kim dedi. Aynı anda Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Esed bin Hariz'in arasında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesi Kusva'nın üzerinde belirdi. Hazreti Abbas Ebu Süfyan'a işte bu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir dedi. Peygamber Efendimiz Mekke'ye girdiğinde kadınların başörtüleriyle atların yüzüne vurarak onları geri ittiğini gördü. Hazreti Resulullah bu manzarayı görünce Hazreti Ebu Bekir'e Hasan bin Sabit ne demişti buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir Hasan bin Sabit'in şiirini okudu. O şiirde korkutucu bir ordunun Keda yolundan girdiğini beyan eden böyle bir manzara resmedilmişti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. O halde Hasan bin Sabit'in söylediği yerden girelim. Keda Arafat'ın ikinci ismidir. Mekke'nin fethinde Peygamber Efendimiz genel af ilan edince Hazreti Ebu Bekir, Ebu Süfyan saygınlığı sever diye arz etti. Nitekim Peygamber Efendimiz kim Ebu Süfyan'ın evine girerse emniyette olacak buyurdu. Hazreti Resulullah'ın emriyle Hubel putu yıkıldığında Zübeyir bin Avvam Uhud günü bu putla ilgili büyük bir gururla bu putun onlara ödül verdiğini ilan ettiğini Ebu Süfyan'a hatırlattı. Ebu Süfyan, bugün bunları boş ver. Ben anladım ki eğer Muhammed'in Rabbinden başka bir ilah olsaydı bugün olan şey gerçekleşmezdi dedi. Hazreti Ebu Hureyre şöyle der. Mekke'nin fetih günü Hazreti Resulullah teşrif ediyordu ve Hazreti Ebu Bekir de korumak için yalın kılıç Peygamber Efendimizin yanı başındaydı. Huneyn gazvesi Hicri 8'de Mekke'nin fethinden sonra oldu. Buna Havazin gazvesi yahut Evtas gazvesi de denir. Huneyn, Mekke ile Taif arasında Mekke'den 30 mil uzaklıkta bir geçittir. Mekke'nin fethi haberinin ulaşması üzerine Malik bin Avf Nasri'nin tahriki ile Arap kabilelerinden oluşan büyük bir ordu Müslümanlara savaş için hazırlandı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 bin ordu ile onlara karşı koymak için çıktı ve sabahleyin Huneyn'e ulaştı. Müşriklerin ordusu önceden oraya geçide gizlenmişti ve Müslümanlara birdenbire öyle şiddetli saldırdılar ki Müslümanlar düzeni koruyamadı ve dağıldılar. Rivayetlerde Peygamber Efendimizin yanında yalnızca parmakla sayılabilecek birkaç kişi kaldığından bahsedilir.
Hz. Müslih Mevud şöyle der. Huneyn Savaşı'nda öyle bir an geldi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında sadece 12 sahabe kaldı. Hz. Ebu Bekir endişelenip Peygamber Efendimizin bineğinin yularını tuttu ve "Ya Resulallah, bu ilerleme vakti değildir" diye arz etti. Fakat Hz. Resulullah büyük bir coşkuyla "Bineğimin yularını bırak" buyurdu ve şöyle diyerek ilerledi. Ben vaat edilen peygamberim ve daima korunacağım vaat edilmiştir. Ben yalancı değilim. Siz ister 3000 okçu olun ister 30.000 okçu. Benim umurumda değil. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle Hz. Abbas Müslümanlara şöyle seslendi. Ey Bakara suresi ashabı! Ey Hudeybiye'de ağacın altında biat edenler! Allah'ın Resulü sizi çağırıyor. Bir sahabe şöyle diyor. Yeni Müslüman olanların korkuya kapılması yüzünden bizim bineklerimiz de kaçmaya başladı. Fakat bu ses benim kulağıma geldiğinde bana öyle geldi ki ben canlı değilim, ben ölmüşüm ve İsrafil'in suru fezada yankılanmaktadır. Ben bineğimi döndürmek istedim fakat o korkmuştu. Ben ve yanımdaki birçok kişi deveden atladık. Birçokları da devenin boynunu kesti ve Hazreti Resulullah'a doğru koşmaya başladık. Taif gazvesi Hicri 8'de Şevval ayında meydana geldi. Peygamber Efendimiz Taiflileri kuşattı. Çeşitli rivayetlere göre bu kuşatmanın uzunluğu 10 gece ila 40 gece arasında beyan edilir. O zaman Hazreti Resulullah bir rüya gördü ve Ebu Bekir o rüyayı aynen Peygamber Efendimizin düşündüğü şekilde yorumladı. Tebük gazvesi Hicri 9'da Recep ayında oldu. Bu gazve münasebetiyle Hazreti Ebu Bekir 4000 dirhemlik malının tamamını Peygamber Efendimizin hizmetine sundu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ev halkın içinde bir şeyler bıraktın mı diye sorduğunda Hazreti Ebu Bekir evdekilere Allah ve Resulünü bıraktım diye arz etti. Zeyd bin Eslem babasından şöyle rivayet eder. Ben Hazreti Ömer'in şöyle dediğini duydum. Ben malımın yarısını getirdim ve eğer Ebu Bekir'i geçebilirsem bugün geçerim diye düşündüm. Fakat Hazreti Ebu Bekir bütün malını getirince dedim ki vallahi ben Ebu Bekir'i hiçbir konuda geçemeyeceğim. Hz. Mesih Mevud bu olaydan bahsederek biat edenlerle ilgili şöyle buyurur. Birileri var ki o biat etmesine eder ve dini dünyadan üstün tutacağına söz de verir ama yardım etmeye sıra gelince ceplerini kapalı tutar. Peki böyle dünya sevgisiyle dini amaçlara ulaşılabilir mi? Hz. Abdullah bin Mesud şöyle der. Tebük'te bir gece ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer'i gördüm. Üçü Hz. Abdullah Zülbecadin'i kabire defnediyorlardı. O diyordu ki keşke bu kabirdeki ben olsaydım diye temenni ettim.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicri 9'da Tebük'ten dönüşte hacca gitmeye niyetlendi. Fakat Peygamber Efendimiz'e hacda müşriklerin şirk sözleri sarf ettikleri ve onların çıplak olarak tavaf ettikleri söylenince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yıl hacca gitme niyetinden vazgeçti ve Hazreti Ebu Bekir'i hac emiri tayin etti. Hazreti Ebu Bekir 300 sahabe ile birlikte hac için yola çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlarında 20 kurbanlık gönderdi. Hazreti Ebu Bekir'in yola çıkmasından sonra Tövbe suresi nazil oldu. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çağırdı ve ona şöyle buyurdu. Tövbe suresinin başında beyan edilenleri götür ve kurban günü halk Mina'da toplandığında şöyle ilan et. Cennete hiçbir kafir giremeyecek. Bu yıldan sonra müşriklere hac izni verilmeyecek. Hiç kimsenin çıplak olarak Beytullah'ı tavaf etmesine müsaade edilmeyecektir. Peygamber Efendimiz kiminle sözleşme yaptıysa onun süresi tamamlanacaktır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ile görüştüğünde Hazreti Ebu Bekir ona emir olarak sen mi tayin edildin yoksa bana bağlı mı olacaksın diye sordu. Huzur Enver, bu Hazreti Ebu Bekir'in ne büyük bir alçak gönüllülüğüdür dedi. Hazreti Ali, ben size bağlı olacağım diye cevap verdi. Bir rivayete göre Hazreti Ebu Bekir Arafat'ta halka hitap etti ve sonra Hazreti Ali'ye Peygamber Efendimizin mesajını iletmesini söyledi. Nitekim Ali Bera'e yani Tevbe suresinin 40 ayetini okudu. Huzur Enver Hazreti Ebu Bekir konusuna gelecek sefer devam edeceğini söyledi.